Gökkuşağı.
Horoz yok mu aralarında?
Hani gökkuşağı?
Şu sanki
D A horozdur öbürsü.
Tamam.
Yok.
Bir burasına bak.
Ha. De o da.
Diyor o da öyle.
Kuyruğuna da bakın.
Buyurun. He, kuyruğu şey.
Evet kanki Tola.
Asya.
Sen vlog çektim.
Asya bak.
Evet, bugünkü ev vlogumuz Mirda Semigil. Evet, bu da tavuklarımız. Ergen tavuklar daha bunlar. Evet, burada da Aşko Asya. Hı. Nereye gidelim Asya?
Gökkuşağı.
Gökkuşağına gidelim.
Gökkuşağı.
Aha, kazlar geliyor. Ha, onlar da bizimdir.
Anne. Anne kalk anne.
Ha. Bunların tepesinde iz
Hı.
Anne anne.
gelirler mi?
Şey.
Anne baba çek.
Hayır ya.
O ağaca düşersin Asya.
Anne ne?
Kanki bak kazlar geliyor. Kanki gel.
Gel kazlara bakalım.
Ha, buraya geliyorlar. Kovalarsa var ya ödüm patlar.
Peşimize düşerler mi?
Yok, dişidir, erkeklerdir.
Erkekler mi diyor?
Kes de orada da.
Korktuk ha? <laughs> Gel gel gel.
Yanlış geldik galiba diyor ki. <laughs> Yabancı görünce. Gel gel.
Gel.
Gel koşu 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 koşu.
Gusiler gelin gusiler. Yabancı değiliz.
Şöyle kenar çekilelim de.
Mavi. Kız mavi.
Oraya gidecekler. Aslında buraya gel, oraya gidecekler.
Kız mavi.
Bilirler. Göbekleri çıkmış aslında.
Oo yemişler.
<laughs> Yere değecek neredeyse.
Anne.
Hı.
Gökkuşağı.
Hadi gidelim gökkuşağına.
Anne kakao. Anne.
Hı.
Anne gökkuşağı. Koş koş anne. Anne koş.
Geliyorum aşkım. Evet, gökkuşağına geldik.
Anne anne.
Burası gökkuşağı. Birinci gökkuşağı.
Anne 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 bak bunu. Bu. Bu.
Elim vurma her yere. Haydi.
Bu.
Hadi birazcık sokağa çıkalım. Sokağa çıkalım.
Anne.
Hı.
Anne bu.
Dur, dur geldi. Kapının önüne çıkalım. Buraya yeni şey yapmışlar.
Anne.
Evin üstünü kapatmışlar.
Burası giriş. Gel hele gel. Burası kapı.
Anne bu anne.
Gel bakalım kim var sokakta. Bu Nazım Akan'ın arabası. Arkadaşlar. Evet.
Anne bak
Neyse Cicgil'in kapının önü.
Anne bak koy. Anne bu çiçek.
Dur hele bir dakika.
Anne ne bu çiçek?
Burası ev, giriş.
Anne bu çiçek.
Hı. Evet, bir araba geçiyor şu an. Atuç sokaklarından. Evet.
Anne bak koy.
Böyle ana yola gidiliyor. Şöyle de baba yolu.
Anne.
Hı.
Anne. Anne. Bak koy.
Hayır, çıkmıyorsun üstüne.
Bak bak.
Evet. Bak ayakların kirlenirse döverim seni ha. Evet kankitolar. Bunu burada sonlandırıyorum. Sonra devam.